Değerli izleyiciler, 40. yılında 68 programının bu akşamki bölümünde TÖS geçen hafta yarım bıraktığımız, çünkü konunun uzunluğu gereği ikiye bölerek sunmaya çalıştığımız TÖS konusunu işlemeye devam edeceğiz. Bu akşam sizlere hem iyi dileklerimizi, iyi günler dileklerimizi iletirken Türkiye'nin içinde bulunduğu somut, çelişkili ve olumsuz koşullarda yine olumsuzluğun çözümüne ilişkin olarak çok önemli şeyler söyleyemeyeceksek de geçmiş dönemin, yakın tarihimizin aydınlık yüzünü, onurlu yüzünü ve bu aydınlığın, bu onurun temsilcilerini hem saygıyla anacağız hem de bugüne dersler çıkarma açısından elimizden gelen önerileri, düşünceleri aktarmaya çalışacağız. Bu akşamki konuğum yine geçen haftaki konuğumuz olan, hepinizin birlikte izlediği İstanbul Eski töbder Şube Başkanı Hüseyin Uysal. Aynı zamanda TÖS döneminin öğretmenlerinden TÖS üyesi ve TÖS'ün de o dönemki kuruluş çalışmalarına aktif olarak katılmış bir arkadaşımız. Geçen haftaki konumuzda Türk Öğretmen Mücadelesi'nin genel bir değerlendirmesini 1906'lardan başlayarak genel bir örgütlenme biçimini, mücadele yıllarını, Cumhuriyet dönemini ve kurulan yerel ve de genel derneklerin tanımını yapmıştık. Onlara ait örnekler vermiştik. TÖS'e gelmiştik. Türk Öğretmenler Dernekleri Federasyonu'nun oluşumunu, bunun neyi ifade ettiğini ve buradan doğan TÖS hareketini belirlemiştik. Ve Bu olumlu sürecin, bu doğru örgütlenme modelinin kuramcısı, onun önderliğini yapan Sayın Fakir Baykurt'u da anmıştık. Onu bu kez yine saygıyla ve sevgiyle tekrar anıyoruz. Buyurun Hüseyin Bey. Bizim bıraktığımız yerden devam edelim ve TÖS'ün tarihsel önemini de ortaya koyalım. İzin verirsen bir şeyle girmek istiyorum TÖS'ün bu tanımına. Bilen bilir ama bilmeyenler için de önemli bir şey. Benim de hafızamda kalan çok önemli bir dize. Kuzu gibi olun diyorlar, koyun olup sağmak için diye çok ünlü bir dize vardı. Ozanını henüz hatırlamıyorum şu anda kimdi diye ama benim hayatımda benim gibi düşünenlerin, bizim gibi düşünenlerin de unutmadığı dizelerden biri. Kuzu gibi olun diyorlar, koyun olup sağmak için. Koyun olup sağılmayı kabul etmeyen öğretmen hareketinin simgesi, adı ve mücadele ruhudur TÖS. Onu tekrar saygıyla anıyoruz. Bu girişi yapma <laughs> gereği duydum. Koyun olup sağılmamak isteyenlerin öyküsüne devam edelim Hüseyin'cim.
Ben de şiirle başlayayım o zaman, karşılıklı olsun.
Tabii güzel ama çok önemli bir vurgu.
<laughs> 1959'da Küba devrimi olduğu zaman Nazım Hikmet Abidin Dino'ya bir şiir yazıyor. Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? Ama işin kolayına kaçmadan. Çocuğunu emziren bir annenin resmini değil. Çok şükür, çok şükür bugünlerde gördüğümün resmini yapabilir misin Abidin? Diyor. Ve o Amerikalılar 1959'da kovulduktan sonra 600 kez öldürmeye çalışıyorlar Fidel Castro'yu. Hepsinden kurtuluyor ve hala daha burnunun dibinde dimdik 10 milyon nüfusuyla tıpta ve diğer alanlarda bütün dünyaya alternatif gelişmeler gösteren ve Latin Amerika devriminde şu anda Chavez'lerle ateşleyen tavrıyla hala yaşamını sürdürüyor. Buradan gireceğim. Ben bir de ayrıca sadece şeyden değil, 1949 yılında, 48 yılında Türkiye Öğretmenler Milli Federasyonu, Öğretmen Dernekleri Milli Federasyonu kuruluyor ama 48'de, 46'da 48'de ad değiştiriyor. Hatta 54'te ad değiştiriyor. Nasıl 1923 hareketini Türkiye Öğretmen Hareketi desteklemişse bağımsızlığı, yani politik davranmışsa, maalesef üzücü, burada tersine politik davranmış Türkiye Öğretmen Dernekleri Milli Federasyonu.
Çünkü Demokrat Parti'yi korkunç bir şekilde desteklemiştir. Bakın 1949 yılında bir teşkilat kuruluyor. Bu teşkilatın adı Türkiye'de Birleşik Devletler Komisyonu'nun işleyişiyle ilgili. 8 üye var. 8 üyenin 4'ü Türk, 4'ü Amerikalı. Ama bu dördünü Amerikan Büyükelçisi evet demezse biz seçemiyoruz. Yani diğer dördün, Türk üyenin de dördünün Amerikan Büyükelçisi tarafından okeylenmesi gerekiyor. Tam yani kabul edilmesi gerekiyor. Ve bu 1965'e kadar sürüyor.
Anladım.
Amerika'nın <clears throat> Türkiye'deki şeyine bakın. Özellikle Marshall Planı ve Truman Doktrini uygulamaları sonucu Amerika'nın Türk eğitimindeki ağırlıkları artar. 1946'da Kahire Anlaşması'ndan hareketle 49'da kurulan Türkiye'de Birleşik Devletler Komisyonu'nun işleyişi ve işlevi bu açıdan ilginçtir. 8 üyenin 4'ü Türk, 4'ü Amerikalı ama Türk üyeleri maalesef biz seçemiyoruz. Ya seçiyoruz da ama Büyükelçi onaylaması lazım. Buradan başlıyor önce.
Anladım.
Ve 1949-48'den 57'lere kadar geçen hafta işlemiştik. Türkiye Öğretmenleri, Öğretmen Dernekleri Milli Federasyonu
Bu etkinin altında bu.
altında ve başkanları milletvekili.
Hı hı.
Birisinin DP'nin milletvekili 57'ye kadar. Ve
Yani o zamanki Amerikan politikasına uygun olarak Türkiye'deki Demokrat Parti'nin gelişmesine paralel şekilde öğretmen hareketi de kontrol altında.
tamam. Ne zaman ki aynen.
Bugün de örnekleri göründüğü gibi.
Şimdi ne zaman ki köy enstitüsü mezunları, öğretmenler üye olmaya başlıyor.
Evet.
Yavaş yavaş
Uyanış başlıyor.
uyanış başlıyor. Zaten 61'de Şükrü Koç geliyor. 62'de 63'te 3 kez Şükrü Koç geliyor. Şükrü Koç da milletvekili ama arada da fark var. Yani o da CHP'nin milletvekili o dönemde. Ama 1968'lere kadar hem Türkiye Öğretmen Hareketi'ne kattığı destek, ivme, hem de TÖS'ü destekleme anlamında, hatta TÖS'ü kurma anlamında 57'den sonra takdiri şayan bir davranış gösteriyor. Tabii bunun yanında mesela 65'te TÖS kurulduktan sonra çekilebilirdi.
Öyleydi amaç aslında. TÖS kurulduktan sonra o son verecekti. Son vermedi. Neden? Çünkü orasını bir politikaya atlama tahtası olarak görmek istedi bazıları. Toptan bir oylamayla TÖS'e ancak 68'e geçebildi. Yani işte Kayseri olaylarından sonra siyasal bilgilerde devam eden kongrede.
Türkiye Öğretmen Dernekleri Federasyonu'nun kendini lağvedip TÖS'e geçme süreci bu.
Evet.
O zaman şunu söyleyebiliriz, ben bir şiir daha okuyayım.
68. <laughs> Buyur.
Şiirle başlamışken <clears throat> bütün bu olumsuzluklar karşısında bir cevap niteliğinde TÖS dergisinde, TÖS gazetesinde o zaman okuduğum ve hala aklımda kalan çok önemli bir şiir.
Buyur.
Çaresi yok, yıkacağız, yıkıp yeniden yapacağız ve içine girip insanca oturacağız. Bu temel bir slogan, çok devrimci bir şey. Aklıma geldi. Demek o eski köynemiş yapıyı TÖS bu anlayışla yıktı ve ne oldu?
TÖS 1965 yılında kurulduktan sonra zaten daha önce üzerinde durmuştuk ama detaylı durmamıştık. İhtilal nasıl Demokrat Parti'yi desteklemişse öğretmenler, burada da ihtilali desteklemişlerdir. Yani politiktir öğretmen hareketi. Bakın 23'te bağımsızlığı destekliyor, Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı destekliyor.
20'lerden ve Cumhuriyeti.
20'lerde işte 23 diyoruz, Cumhuriyeti destekliyor. 48-49'da DP'nin kuruluşunu destekliyor. Hatta 46'lardan başlıyor aslında. Yani örgüt değil ama öğretmenler genellikle şeye meyyal. Demokrat Parti'ye meyyal. Zaten kurulduktan sonra da öyle bir şey hazırlıyorlar ki efendim önce din gelir diyor mesela. Bu şeye Demokrat Parti başkanlığına bir önerge veriyorlar. Bilimden önce din gelir diyorlar mesela. Ahlaklı olmak gerekir diyorlar. Aynı bugünkü şeyi o zaman savunuyorlar. Ama 59'da 60'ta pardon 27 Mayıs'ta o öğretmenler gidiyor ve gene politik bir tavırla ihtilal destekliyor.
Bir açılım yapalım mı Hüseyin?
Yapalım.
Burada tabii.
Ben bir şey söyleyeceğim, onun için diyorum. Anayasayı köylüye, halka götüren öğretmenlerdir. Destekledikleri için. Bu anayasa iyidir diye okuyup anlatan, ne kadar köylüler anladı, anlamadı ben bilmem de ama bunlar anlatıldı köylerde. Anayasa alındı, köylerde, kasabalarda
Devletin köydeki memuru öğretmendi. Tabii başka kanal da yok götürmek için. Ya muhtar ya öğretmen. Muhtar anlayamayacağı için öğretmenle götürülmesi normal.
o muhtarı da aldı, bazı muhtarları da aldı, öğretmenleri muhtar yaptı bir müddet.
Hı hı.
Şimdi onun hıncı AP'de korkunç var. Bir yıl bir şey yapamıyor.
İhtilalden sonra. Ama sivil yönetime geçince iktidarda ortaklar CHP ile bu sefer o hıncı köyde, kasabada öğretmene yöneltiyor. Kin var AP teşkilatlarında. Bu dönemde tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin Sovyetler Birliği'nin karnına, yumuşak karnına soktuğu Türkiye, işte demin okuduğum şiir de o açıdan çok önemli. Küba meselesiyle bizim altımızın nasıl nükleer silahlarla donatıldığını öğrendik. Biz bilmiyoruz bunları aslında. Halk bilmiyor. O Küba olayından sonra Hruşçev'le Kennedy arasındaki olaydan sonra ortaya çıktı şey. Her tarafı yöneltilmiş, Sovyetlere yöneltilmiş füzelerle dolu olduğunu. İşte üs var, tesis yok meselesi orada o zamanlar çıkmıştı. O dönemde gene Amerika'nın etkisiyle Gladio dediğimiz bugünkü
Kontrgerilla, Özel Harp Dairesi.
özel harp dairesi o dönemde harekete geçiyor. Çünkü nasıl
NATO'ya girmişiz. NATO'nun kuvveti çok.
NATO var, NATO'nun Birleşmiş Milletler, NATO'nun etkisiyle oluyor zaten. CKMP'nin yönetimini ele geçiyor o dönemde
Onu açalım isterse bilmeyen Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi, Osman Bölükbaşı'nın
14 Partisi Milli Birlik Komitesi'nden ayrılan, atılan 14 kişiyle birlikte CKMP'ye üye oluyor Alparslan Türkeş ve bir sonraki kongrede de iktidara geliyorlar.
destekleniyor.
Ve hemen iktidara gelmelerinin akabinde de komando kampları başlıyor Türkiye'de. Şimdi komando kampları Gladio'nun etkisiyle, ondan sonra ülkü ocakları, ondan sonra nasıl TÖS'ün karşısında alternatif şey kurulmuşsa komünizmle mücadele dernekleri, ondan sonra bir de şey öğretmen dernekleri.
Komünizmle Mücadele Dernekleri. Bir şey söyleyeyim şimdi bu arada Hüseyin Bey. Sanıyorum günümüze dönük olan tarihsel süreci de burada yakaladık. Bunu da geliştirelim. Belki biraz konunun dışına çıkacak ama çok önemli. Günümüz politik durumuna da cevabı oralarda arayalım. Öyle bir giriş yaptınız, çok iyi oldu ama bunu unutmayalım. Şurada bir nokta koyup, daha doğrusu bir parantez açıp bir şey söylemek istiyorum. Dediniz ki konuşmanızın bir yerinde Demokrat Parti'yi de öğretmen hareketi destekledi. Yani CHP 1946'dan sonraki yükselen.
Evet.
Fakat büyük bir benzerlik gördüm ben. Yani aydınların,